Buy you ice, bitch, if you die with.
Everybody shake your body, everybody shake.
Arkadaşlar video geçmeden önce sizlerden güzel like sayısı ve abone bekliyorum. Eğer like atarsanız, abone olursanız Mavtavski sevinir. Sevinir. Beyler hemen şöyle oyunuma geçtim. Bu arada M V I P'm alınmış, alınmamış daha doğrusu arkadaşlar. M V I P desteği verilmemiş bana.
Vay orospu.
O yüzden craftrise bizi üzdü. Yani arkadaşlar M V I P desteği verilmemiş, sadece disguise yetkisi verilmiş. Ben böyle işini anladım. Neyse beyler, bugün mükemmel bir konumuz var. Zaten başta görmüşsünüzdür. Craftrise'ın son kalesi yıkıldı mı diye bir video çektim. Bu arada bu arada chatten de bir yüz otuz üç, yüz otuz üç aboneyim yazmış. Hayırlı olsun o zaman. Kanal ismi ne diyeyim, şöyle yazacağım da kanal ismini videodayım diyeyim. Neyse beyler, e, craftrise'ın son kalesi yıkıldı diye bir başlık atmışımdır diye umuyorum. Yani bu ne kalesi ne yıkıldı arkadaşlar, hepsinden sizlere bahsedeceğim. Oğlum <laughs> iyi, iyi bari iyi, adamı aşağı düşürmüşüz, aşağı kendi mi düştü bilmiyorum ama en azından ölmüş. Şu an hızlı bir şekilde base'ine gitmem lazım. Şu yan base'den kurtulursam birazcık rahatlarız diye düşünüyorum. O sırada sizlere konumdan bahsedeceğim ama dediğim gibi like atmadıysanız like atıp abone olmadıysanız da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. üç bin abone olmama gerçekten çok az bir rakam kaldı. Arkadaşlar. Oğlum kırmasana onu bak. Kırma dedim sana, kırma kırma. Bisiklet kaskı.
Ne kadar pahalı biliyor musun?
Beyler biliyorsunuz ki darknesse aa, son Bedwars diye bir tane video attı. Ve o son Bedwars videosundan sonra bir Minecraft videosu yayınladı. Ardından bir Minecraft daha videosu yayınladı. Ee, yani biliyorsunuz ki arkadaşlar öyle bir video yayınladı da senin canın niye gitmiyor? Allah çarpsın canları gitmiyor bu adamların ya. O bende mi sıkıntı var, ben anlamadım bunu. Tam bu, bu, bu oyunda güzel oynayalım. Şöyle <laughs> güzel bir şekilde konumdan bahsedeyim de yani arkadaşlar dediğim gibi darknesse Minecraft videosu falan yayınladı. Yani son Bedwars diye bir video yayınladı, ardından da e, Minecraft videoları yayınladı iki tane. E, tabi şu anlık craftrise'ı bıraktı falan yok ama e, sanırım böyle arada sırada Minecraft videoları da yayınlayacak diye düşünüyorum. Tabi de benim aklımda şöyle bir plan var. Yani belki o şeyi gerçekleştiriyor olabilirler. Böyle Minecraft'ta kitle kazanıp ardından da yani o kitleyi böyle Craft Rise'a aktarmak olabilir. Mesela craftrise nasıl oynanır diye bir video çekip Minecraft kitlesini Craft Rise'a yönlendirip yani çoğu herkesi Craft Rise'a e, alıştırabilir yani Minecraft kitlesini falan. Şu an düzgün bir Türkçe ile anlatamadığım için kusura bakmayın. İyi ki yan bezimiz yokmuş bu arada, rahatladım o yönden dolayı.
<laughs> Tamam tamam güzel oldu. Şöyle o zaman ben bir ortaya doğru mu gideyim? Mora doğru gideyim ben, şöyle bir yan base'e doğru gideyim o zaman tekrardan. Yani öyle bir şey olursa <laughs> bence birazcık artabilir Craft Rise'ın kitlesi ve craftrise için en iyisi olmuş olur. Ee, ama sizlerin de beyler Darkness'e destek vermesi gerekir tabii ki de Minecraft kanalını tutturması için. Yani Minecraft içeriklerini tutturması için. Siz destek vermezseniz Minecraft'ları tutturamaz arkadaşlar, Minecraft içeriklerini. Ve yani kanalı gerçekten kötü bir gidişata doğru gider. Yani şu Minecraft videoları tutarsa Darkness'in yani güzel bir kitle elde eder ve o kitleyi de Craft Rise'a başlatır arkadaşlar. Ve craftrise birazcık daha canlanır. Yani o yüzden Darkness'e yani tam bir destek vermeniz gerekmekte. Zaten hepiniz Darkness'i izliyorsunuz diye umuyorum. Bir dakika şurada yükseleceğim. Lan ne yaptım ben? Allah, vallahi billahi şu an bir sıkıntı var vallahi. Benim hitlerimi saymıyor çoğunlukla ya. Ya ben vuramıyorum. Ya bir şeyler oluyor vallahi. Craftrise, craftrise, craftrise öldü. Öldü, sıfır canı kaldı. Tamam öldürdük, çok güzel. Şuradan bir elime alayım, canımı tazeleyeyim. Yani dediğim gibiler ama belki de sonu şöyle olabilir. Yani biliyorsunuz ki canavar da öyle şeyler falan diyor da. Yani Craft Rise'ı bırakmayacağım, Bedwars'ı bırakmayacağım falan diyordu. Şu an tabi hala arada sırada böyle nadir de olsa yayınlar açıp canavar Bedwars falan oynuyor sonuncu serverında ama yani inşallah bu da e, Darkness için aynı olmaz, böyle craftrise tamamen salmaz Minecraft çok izlenince. Yani bilemiyorum. İnşallah dediğim gibi öyle bir şey yaşanmaz. Ben şuradan en iyisi kaçayım. Bu adam bizi yiyecek. E, gel sen gel gel. Gel gel. Gel gel.
Bana. Oğlum neye gülüyorsun?